Hepinizin de bildiği üzere gerçekten bu sene kış mevsimi oldukça e, yoğun bir kar yağışı ve yağmur e, almak suretiyle bütün e, zirai bitkilerde e, çok olumlu yönde bir etkisi olduğunu e, biliyoruz. Bu bizim sektörümüze de, gül çiçeği sektörüne de aynı şekilde e, iyi yönde yansımaları söz konusu. Rekoltenin yükselmesine etkisi, iyi yönde etkisi olduğunu düşünüyoruz. Başladığımız günden itibaren her şey normal gidiyor. Ama geçmiş yıllara göre yağış sebebiyle biraz gecikmeli başladı bu yıl sezon. Aşağı yukarı bir, bir hafta on gün kadar gecikmeli başladı. Umarım yine bir hafta on günde gecikmeli bitmek suretiyle normal süresini tamamlamış olur. Ekim dikim alanlarına bakmak gerekiyor. Yaklaşık Isparta'da e, resmi kurumların vermiş olduğu verilere göre otuz sekiz bin dekar civarında bir e, gül çiçeği bahçesinden bahsedebiliriz. Buradan da benim tahminim, e, riskleri de dikkate alıyorum. Kayıplar da söz konusu olmak suretiyle. Bu sektördeki diğer arkadaşlarımızın da öngördüğü bir paylaşım. on beş bin tonun altında olmayacaktır. Üzerinde olabilir, on altı bin de olur. O Haziran ayı içerisindeki geçecek olan mevsim şartlarına da bağlı kalacaktır.
iki bin yirmi iki sezonu bu sene yaklaşık on beş gün gecikmeyle başladı. Normalden on beş gün gecikmeyle başladı. Ee, daha önceki yıla nazaran bu sene e, yağışların ve kışın sert ve daha uzun sürmesinden dolayı geç başladı. Ve bundan dolayı da e, e, Allah'a çok şükür bu sene rekoltenin yüksek olmasını bekliyoruz. Bazı bahçelerde e, yüzde yüz bir verim artışı gözlemliyoruz. Bazı bahçelerde daha az verim e, karşımıza geliyor. E, ümit ediliyor ki bu sene geçen sene nazaran yüzde yirmi, yüzde otuz e, toplamda bir verim e, fazlalığı, rekolte e, fazlalığı olacağını ümit ediyoruz. E, daha ha, e, hava ağarmadan e, çiftçilerin, işçilerin tarlaya gelip toplamaya başlamasıyla başlıyor bu iş. E, yaklaşık beş yüz altı yüz e, adet gül goncası yaklaşık bir kilo gül e, güle tekabül ediyor. E, yaklaşık e, üç ton, üç buçuk ton, bazen dört ton iklim şartlarına göre e, kilo üç ton dört ton gül arasından bir kilo gül yağı elde ediliyor.
Milyonlarca gülden ancak bir kilo gül yağı elde edilebiliyor. Bu işin de ne kadar zor olduğunu özetleyen bir e, veri vermiş olduk. E, sabahın erken saatlerinde toplanan bu güller e, yaklaşık öğleye kadar e, tarladan toplanıp fabrikaya getirilmesi gerekiyor. Fabrikada da bunlar e, belli e, ayırmalara tabi tutuluyor. Yani demek istediğim, her kazanın bir kapasitesi var. Bir tonluk kap bir tonluk kapasiteli kazanlar var. beş yüz kiloluk kapasiteli kazanlar var. beş yüzer ve bir tonluk e, parçalar halinde güller tartılarak ayrılır ve e, kazanların başına götürülerek kazanlara doldurma sağlanır. Yaklaşık otuz ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. En büyük ihracat yaptığımız ülke Fransa diye bilinir ama bizim firma en çok İsviçre ve İngiltere'ye ihracat yapıyor.
Fransa.
Çünkü Fransızlar daha çok kendileri işleyip kendileri diğer ülkelere satıyor. Biz daha çok son kullanıcı olan müşterilere satıyoruz. Dolayısıyla diğer firmalardan farkımız da bu. Biz en çok Avrupa'ya satıyoruz. Gene genelleme gerek olursa, genelleme yapacak olursak. Ondan sonra da Orta Doğu, Amerika olarak devam ediyor. Uzak Doğu'da var bir miktar. Bu şekilde satışlarımızı gerçekleştiriyoruz.